Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk lan? Heh, çiftçilik oynuyorduk. Arada bir arada arada bir unutabiliyorum. Bir dakika oyuncu diyelim. A diyelim. Normal diyelim. Yani okumayacağım. Okumayacağım. Bu ne? Makineyi çalıştırdı. Bu ne? Bu ne? Bu geri gidiyor. Bu ileri gidiyor. Tamam. Bu çalıştırıyor. Şu ne? Ha, bu bırakıyor makineyi. Bu ne? Ha, traktörü değiştir. Değiştir. Burada reklam, reklam, reklam olmaz. Reklam olmaz. Gidelim o zaman, dur başa. Gidelim. Gel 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 gel. Ana. Tohum mu onlar? Ha, balya. Şimdi hatırladım. Çiftçiler hani arkadan şey atıyordu. Balya. İşte para birimi var. Benzin var. O ne? Buğday. Buğday birimi var. Para. Dur ya. Ayarlaması biraz çok zor. Şöyle. Nasıl yapacağım onu? Ya yapamıyorum. Yapamıyorum. Gidelim. Oldu değil mi? Yamuk tutmuyor. Ama yok. Azıcık yamuk oldu ama. Şu. Şu. Birazcık ben şu. Tık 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 tık. Şuradakiler ne? Merak ettim. Merak ettim. Azıcık az dursun merak. Bu çok uzun sürecek ya. Şöyle ayarlayabilsem aslında. Gidiyor. Zaman istiyor ya.
Polisleri güzel. Aa, içerideki bir... Bir dakika lan. Ben ışınlanıyorum. Onun içi dolu mu? Merak ettim bak. Dur. Şuna gelin. Bu hızlı. Dur. Heh. Bakayım. Onun içi dolu mu? Adamlar yapmış. Arkadaşlar belli bu çok uzun sürecek. Ben videoyu durdurayım. Ben bu tarlayı bitirene kadar videoyu durdurayım. En iyisi. Bu tarla bittikten sonra konuşuruz. Arkadaşlar benim biçer döveri dolmuş. E ben şimdi ne yapacağım? Römork mömörk bir şeyler dedi. Şuraya mı boşaltacağım? Dur. Şuraya mı boşaltacağım? Bu kutucuğun içine mi? Kasanın içine mi boşaltacağım? Ben birinde dur. Birinde dur. Gelemedim. Bir, bir kez turlayayım. Bir kez turlayayım. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Heh. Bunun içine mi dolduracağım? Dol. E dolmuyor he. Hmm. Yüzde elli bir oldu. Ben yüzde yüz olsun istiyorum. Ha, zaman var. Tamam o zaman. Nereye gidecek? Bakayım. Şöyle gidelim. Gidelim. Yakınmış ya. Gidiyor. Evet, geldik. Buradan niye geçtim? Neyse. Dan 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 dan. Bana zaman zaman görev verecek. Gidelim. Gidelim.
Şunu şunu. Ana gece oldu, lambayı yaktık. Aa, oyunda N P C'ler bile var. Daha yeni fark ettim. N P C'lerin lambası niye öyle? Benim lambam niye böyle? Yoksa diğeri de mi aynı lan? İkisi de aynı. Lan her arabanın lambası aynı olur. Bazıları sarı olur, bazıları meyve olur, bazılarında beyaz olur. Gel. Gel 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 gel. Şimdi. Bu ne? Ama param değil. Yok. Beğenmedim. İyi değil. İyi değil. Beğenmedim. İyi değil. İyi. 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 Paramı ne demek yersin? Paramı yiyemezsin. Yerse seni döver. Bir dakika ya. Ben bir şey de satın alayım mıyım acaba? Oha çok pahalı. Bu kadar da pahalaşma. Tır var oyunda. Araba. Bunu biliyorum. Bunun bir gelişmişi. Bunun bir kat daha gelişmişi. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Mısır şeysi var. Mısır mı topluyor bu? Ha, değişik biraz. Bu ne? Mesela bunlar ne abi? Bunlar bir değişik ya. Ben bundan istiyorum. Ben hedefim bu. Arkadaşlar yeni hedef bu. Yeni hedef belli oldu. <laughs> Neyse. Hemen gidelim. Şimdi bir harita var mı? Var. Hmm, bu iki bu dur istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Bu iki yer benim. Şu iki yer, şu iki tarla benim. Şu tarla başkanın. He yok, o tarla boş. O tarla boş da tamam. Çık.
Şimdi şuna bir geçelim. Şu yeşilden başlamak istiyorum. Bu ne işe yarıyor? Bunu bırak. Gel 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 gel. Arkaya mı takacağız? Olmuyor. Yoksa ters mi takıyorum? Yoksa böyle mi? Bakayım. Anlamadım lan, takılmıyor. Bu niye takılmıyor? Normalde arkaya takılmıyor muydu? He. Ben ters yapmışım. <laughs> Çok iyi ya. Oyunda böyle iş, eşyaları itme olunca çok güzel oluyor. Ya bir git ya. Dur. Dur. Gel bir. Gel seni şurada çıkartalım. Gidiyor. Gidiyor. Lan sabah oldu, lambaları niye kapatmıyorsun? Şimdi bu ne? Bir tutturabilirsem. Tamam. Başlatalım. Hmm. Bu bunları alıyor. Diğeri de galiba tohum makinesi. Bunları alıyorsa o da tohum makinesidir. Mantıken. Boşa. Neyse bu da fazla uzun sürecek ya. Çok uzun sürüyor, çok uzun. Bu oyun fazla zaman almalık bir şey ya. Ben nasıl bileyim? Böyle sabır oyunu ya. Böyle gelişme oyunu. Simülasyon oyunu galiba ya. Şimdi böyleyse. Baksana. Çok değişik. Kultivatörler ne ya? Kultivatörler. Don, don.
And oyunun şarkısı çok güzel. Tekerleri yıkayabiliyor mu? Bakayım. He, yıkayabiliyor. Benzin de var. Aa. Ne oldu? Neyse. Bir dahaki videoda inşallah burayı bitiririk. Çok zamanımı aldı ya. Niye bu kadar zamanımı aldı ya? Bu kadar, o kadar fazla zaman alıyor ki. Neyse bu tarlayı bitirelim. Tohumları da ekelim. O şekilde videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, şu anda devam etmek için birlikte daha. Konuşamadım. <laughs> Neyse. Bir dakika. Çok az kaldı. Burası niye böyle oluyor? Acaba yamuk gittiğim için mi? <laughs> Video kaç dakika olmuş lan? Ona hiç bakmadım. Bir dakika şunu bitireyim. Bitti. Renk değişmesi bir şey olur mu? Bir şey olur mu ya? Yok yok, hiçbir şey. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. on dört dakika olmuş lan. Amma video çekmiş. Neyse tohum koymaya da yarına kaldı. Daha işim gücüm var lan. Videoyu bitireyim de. Şimdi öğretmen ödevime de vermiştir. Verdi daha doğrusu. Onlar yapalım. Evet, sonra sonra da sonra tekrardan çekerim ben. <laughs> Sonra yarın tekrardan çekerim. Yallah yat aşağı çek videonu. <laughs> Öyle yaparım. Neyse video bitti. Görüşürüz.